İfade etmek istiyorum.
Evet.
Ben öncelikle Esenyurt Koza Mahalle Muhtarıyım ve Türkiye Seçilmiş Kadınlar Dernek Başkanıyım.
Hı hı.
Ben buradan şunu ifade etmek istiyorum. Demokrasi niteliğindeki İmamoğlu'na destek çağrısına cevap vermemiz mümkün olmayacaktır. Çünkü memlekette darbe mi oldu? Memlekette ihtilal mi oldu? Memlekette bir savaş mı çıktı da biz muhtarlar demokrasi nöbetine katılacağız? Yani mümkün mü bu? 15 Temmuz'da bu memlekette hain darbe girişiminde bulunan bütün kişilere muhtarlarımız da aynı vatandaşlarımız gibi sokağa çıkmış ve maalesef ki bir şehit muhtarımız, bir de gazi muhtarımız vardır. Şehit muhtarımıza da Allah rahmet eylesin, gazi muhtarımıza Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Rahmet olsun. Evet.
Yani aslında İmamoğlu bizi siyasi bir şekilde kullanmak istedi. Bizi burada siyasi dolgu malzemesi yapmak istedi. Biz buna asla ve asla gelmeyeceğimizi, muhtarların asla bir siyasi partinin arka bahçesi olması söz konusu dahi olamaz. Mümkün değildir yani.
Evet.
Ama tabii toplantıyı pazartesi günü sabah 10'a aldılar. Biz de merak ediyoruz bu toplantı niçin, neden, içeriği nedir, bizi niçin davet ediyorlar? Ardından bugün aslında birkaç muhtarımıza telefonla görüştük. Şimdi onlara da bu toplantıya katılmazsanız mahallenizden hizmet alamazsınız.
Evet.
İşte buradan yönde.
Tam da bu noktada Sayın Karakülah, tam da bu noktada şimdi tabii eğer bu toplantıya bir katılım gösterilmezse İBB tarafından size destek verilmez gibi bir ifade var. Gelmezseniz diyor, İmamoğlu'na desteğe gelmezseniz talepleriniz karşılanmaz gibi bir ifadeyle tehditvari bir söylem var.
Evet.
Bu söylem için ne diyorsunuz? Nedir bu işin arka yüzündeki durum?
Ben şunu söylemek istiyorum. İmamoğlu belki kendi ekibine tehditle, şantajla bir şeyler yaptırmak belki kendisinin yani hayat felsefesi, hayat çizgisi olabilir. Ama maalesef ki muhtarlar buna asla izin vermeyecektir. Pazartesi günkü toplantıya her muhtarımız mahallenin birer bilirkişisidir. Seçilmiş bir muhtarıdır.
Hı hı.
Seçilmiş hiçbir muhtarımız İmamoğlu'nun bu siyasi dolgu malzemesi yapmak isteğine asla ve asla alet olmayacaktır. Benim mahalleme zaten yapmıyor. Benim daha önceki davalarımdan dolayı bu terörle iltisaklı ve iltisaklı kişilere tepki verdiğim için bana yapmıyor, beni dışlıyor ve asla muhtarlığıma ve mahalleme asla destek olmuyor.
Hı hı.
Ama bugün Eyüp Sultan muhtarımız, Süleyman muhtarımıza İBB'den bir grup açılıyor ve Süleyman muhtarımıza tepkisini dile getirdiği için muhtarımızı gruptan çıkartıyor. Bugün de bunu öğrendik.
Hı. Yani muhtarların WhatsApp grubundan mı çıkartılıyor Eyüp Sultan Mahallesi muhtarı?
Aslında İmamoğlu... Evet.
Evet, maalesef ki. Ve aynı şekilde burada da beni zaten hiçbir gruba almıyorlar. Hiçbir şekilde temas kurmuyorlar, davet etmiyorlar. Mahallemde çok ciddi sorunlarım var. Ama maalesef biz bu sorunları ilçe kaymakamlığımızda, il valiliğimizde çözmeye çalışıyoruz. Sağ olsun onlar destek oluyorlar. Ama bundan dolayı çok üzgünüm. Yani demokrasi, hak, hukuk, adalet naraları atanlar bugün aslında en büyük hukuksuzluğu, en büyük adaletsizliği muhtarlar üzerinden aslında gerçek yüzünü göstermiş oldular.
Evet, o zaman şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Büyük de bir ayrımcılık da söz konusu o zaman burada.
Tabii çok ciddi. Yani zaten bunu birçok muhtarımız biliyor. Ve bunu ben çok üzgünüm. Yani şimdi muhtarlarımız tehdit, baskı, bir şekilde psikolojik baskıyla o toplantıya davet ediliyor ama aynı zamanda bugün itibariyle de Sayın Başkan'ın, Allah kabul etsin, Ümre ziyareti vesilesiyle Ümre ziyaretinden sonra hayırlı olsun daveti de yapıyorlar bazı muhtarlarımıza. Yani gerçekten onlar da şaşırmış durumdalar. İnanılmaz şaşkınız, inanılmaz üzgünüz. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu şehrin şehri eminidir.
Evet.
Yani seçim bir belediye başkanıdır. Yani ben bu konuda buna nasıl bir akıl koydular anlayamıyorum. Ama ben İmamoğlu'na da buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kendisine nacizane tavsiyem kesinlikle danışmanlarını değiştirmeli. Bu akılla, bu yaklaşımla, bu kibirle, bu egoyla gerçekten bir yere varamaz. Biz çünkü muhtarlar her partiden oy alan, parti ayırtmaksızın, yani vatandaşın hangi partiye oy verdiğiyle ilgilenmeden doğrudan hizmet götürüyoruz. Yani kendisinin de bu doğrultuda hareket etmesi kendisine yarayacaktır. Belki partisine yarayacaktır. Ama biz İmamoğlu'na sadece şu ziyarette bulunabiliriz. Biz İmamoğlu'na İstanbul'a hoş geldin demek için gidebiliriz. Bunun dışında gerçekten demokrasi, hak, hukuk, adalet ki ben burada böyle bir açıkta görmüyorum. Biliyorsunuz mahkeme kararı vardı. Dediler ki siyasi yasak konulacak vesaire. Sonra memlekette tek adam, tek rejim, diktatör bir cumhurbaşkanı var ve tek yerden yönetiliyor dedikleri sırada çıkan mahkeme kararını tüm kamuoyu biliyor. Yani biz her zaman mağdurun ve mazlumun yanındayız.
Evet.
Biz seçimle gelenin seçimle gideceğine inanıyoruz. Ve demokrasi de aslında budur. Ama ben demokrasi kesinlikle bir siyasi partinin arka bahçesi olacak insanlar asla değiliz.
Evet.
Asla da Buradan da tekrar ifade etmek istiyorum.
Evet, Sayın Karakülah, son olarak şunu da açıklamanızı özellikle sizden istirham ediyorum. Şöyle ki, şimdi bu toplantıya katılım gösteren muhtarlarla bir görüşme imkanınız oldu mu? Katılmayanlarla bu noktada bir değerlendirme yaptınız mı? Onların görüşleri, düşünceleri acaba nedir? Bu anlamda ne diyorlar? Yani hem toplantıya dair.
Şöyle, bu toplantı henüz olmadı.
Hı.
Toplantı iptal oldu.
Hı hı.
Valilik toplantısıyla aynı güne geldiği için pazartesi günü sabah saatlerinde bu toplantı meclis salonunda gerçekleşecek. Biz de bu toplantıya gideceğiz, bakacağız. Bizi neden davet ettiler, niçin orada, yani niçin gittik biz oraya? Toplantının içeriği ve amacı nedir? Gerçekten ben aslında gidemeyecektim, gitmeyecektim daha doğrusu ama bugün itibariyle gitme kararı aldım. Çünkü bu ayrıştırıcı söylemi ve hareketi asla kabul etmediğim gibi bu düşüncelerimi ve ifadelerimi de Sayın Başkan'a da iletmek üzere oraya gitmeyi planlıyorum şu an için.
Hı hı.
Pazartesi gittiğimizde zaten neyin ne olduğunu göreceğiz. Ama ben buradan bana ve mahalleme yapılan bu haksızlık için çok üzgünüm. Bana ve mahalleme yapılan ayrıştırıcı bu söylemi, hiçbir şekilde İBB'nin hiçbir kurumundan hizmet alamamamın sebebini öğrenmek istiyorum. Ben terörle iltisaklı Muhtarlıklar Müdürlüğü'ndeki özel kalemin terörle bağlantısı olması sebebiyle kimlik bilgilerimden endişe duydum ve bunu ifade etmem sebebiyle ben oraya gittim ve bundan dolayı da çok ciddi tepki aldım. Ama bugün Muhtarlıklar Daire Başkanımız terörle yargılanan, yurt dışı yasak konulmuş birisidir. Sayın Yavuz Saltık. Ve ben bir muhtar olarak beni temsil eden o kurumun başında asla böyle birisinin olması söz konusu dahi olamaz. Bunun için de ayrıca üzgünüm. Dolayısıyla ben tekrar ifade etmek isterim ki hiçbir siyasi partinin siyasi dolgu malzemesi yapacak muhtarlarımız asla olamaz. Hiçbir siyasi partinin arka bahçesi muhtarlarımız asla olamaz. Ve benim gibi birçok sesini bu anlamda yükselten, tepkisini dile getiren muhtar arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Tek kişi kalana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bir kişi bile kalsak bu mücadelemize, bu duygularımıza kimse engel olamayacak. Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
İnşallah ifade etmişimdir duygularımı ve düşüncelerimi.
Evet, çok net ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Esenyurt Koza Mahallesi Muhtarı Sayın Cavide Karakülah, aktarımınız bizim için bir farkındalık oluşması adına son derece önemliydi. Yani bir belediye başkanının, İstanbul gibi metropol bir şehrin belediye başkanının Yani bir mahalle muhtarıyla ne işi olabilir? Bunu da anlamış değiliz tabii. Bir de böyle bir şey var. Ya da muhtarlarla ne işi olur? Bunu da anlamış değiliz. Ya da bir muhtara, yani kendisinin bulunduğu bir toplantıya giden muhtara destek verip de diğerlerine destek vermemesini de işin açıkçası anlamış değiliz. Ama maalesef İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu haksızlıkları her seferinde gerçekleştiriyor. İşte bu haksızlıklardan biri de maalesef size ve sizin gibi değerli muhtarlara yapılmış durumda. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ama vatandaş doğruyu çok ciddi görüyor.
Evet.
İmamoğlu'nun vatandaşların üzerine kurduğu kibir, ego ve bu baskısal ve böyle tehditkar hareketlerinde aslında çok iyi geliyor. Çünkü benim mahallem %92'ye yakın oy oranıyla İmamoğlu'na oy verdiler. Ben böyle bir mahallenin muhtarıyım. Olmaktan da gurur duyuyorum. Ama ben mahallem adına söylemek istiyorum ki birçok vatandaşımız bu konuda Sayın İmamoğlu çok tepkili. Bu tepkisini de demokratik anlamda vatandaşlarımız sandığa gittiğinde tepkisini gösterecektir.
Peki. Çok teşekkürler efendim yayına katkınız için, yayına bağlandığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Selamlar, sevgiler.
Peki efendim. Evet sayın seyirciler, az önce Cavide Hanım'ın da aslında